Evet arkadaşlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde beş yüz metre arsa içerisinde on numara ultra lüks emsallerinden daha iyi bir üst seviyeye yükselmiş bir villa tanıtıyorum arkadaşlar. dört artı bir ayrı mutfak, tek müstakil, iki yüz metrekare iç kullanım alanına sahip bir villa arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık konseptler bu şekilde olacak. Güzel konseptler ve güzel videolarla geliyorum. Bomba gibi geleceğiz. Evet şimdi arkadaşlar, burası otopark yerimiz. Gördüğünüz gibi aracımız oldukça büyük bir araba. Ford Raptor diye arkadaşlar geçiyor bu araba. Şimdi burada güzel bir bahçe peyzaj çalışmamız mevcut. Görüyorsunuz oldukça güzel. Sol tarafta kamelya alanımız var ve kamelya alanımızda şöyle bir sistem var arkadaşlar. Şimdi evin içerisinde bir sistem var buraya gelen. Burada hoparlör sistemi var. Yani siz evin içerisinde veyahut da burada müzik açıyorsunuz. Kamelyada e, müzik çalıyor. Efsane bir loş ortam olmuş oluyor. Gerçekten yani kafelere oraya buraya gitmenize gerek yok. Her istediğiniz e, ortam evde kendinize yaratabiliyorsunuz. Burada yaklaşık bir kırk beş elli metre yakın büyük bir havuzumuz mevcut. Gördüğünüz gibi kobra başlığımız var. Merdivenle inip çıkıyorsunuz. Havuzumuz oldukça büyük, güzel. Villamız çok şahane bir villa arkadaşlar. Fiyatımız on milyon T L arkadaşlar. Kiminize fazla gelebilir, kiminin bütçesine olabilir. Çünkü bu bunun yan emsallerinde de bu rakamlara var. Hatta geçen hafta bir tanesi satıldı arkadaşlar. Artık bütçe meselesi, bir şey demiyorum. Bazılarınız kızıyor bana ama yapacak bir şey yok yani. Bu burası dediğim gibi imkan meselesi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dışımız antrasit ve beyaz renkler olarak kullanılmış ki bence de en güzel tercih edilebilecek renkler on numara arkadaşlar. Bunlar daha güzel. Şunlar aplikler. Bunlar aslında kitap okumalık oynar başlıklı. Altına geçip kendinize göre ayarlayıp e, kitabınızı okuyabilirsiniz. Şöyle evin içine doğru bir bakalım. Arka tarafta da komple bir bahçe çalışmamız mevcut. Bir peyzajımız böyle dönüyor. Yerden ısıtmalı, soğutmalı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi ev gerçekten çok şahane bir ev. Burası da arka bahçemiz. Ondan sonra hemen içeri geçelim. Şimdi içeri bakalım. Evet arkadaşlar, şu an evin içerisine geldik. Bizi büyük bir hol karşılıyor. Panjurlarımızın hepsi uzaktan kumandalı. Şöyle göstereyim. Uzaktan kumandalı. Oldukça güzel güzel bir kapımız mevcut. Şöyle gel istersen Yusuf. Burada bir görüntülü diyafonumuz var. Akıllı sistem kullanılmamış. Keşke kullanılsaydı daha farklı olabilirdi ama yine çok kişi artık kullanmıyor. Tercih de etmiyor zaten. Pek bir esprisi kalmadı artık. Burada büyük boydan kullanışlı lake bir vestiyerliğimiz var. Bu hol oldukça güzel. Gerçekten bir evde olması gereken de bu zaten. Burada merdiven altı bir sürü prizimiz, prizimiz var ve prizlerimiz var. Ve burada aydınlatmalarımız var. İsterseniz kapatıp fazlalık eşya koyabilirsiniz. Çamaşır makinesi de olabilir. Gerçi banyonun içinde var. Önce banyodan başlayalım. Burada büyük bir banyo, V C banyomuz var. Oldukça büyük kullanışlı. Beyaz renkler asildir, her zaman güzel durur arkadaşlar. Ben bundan yanayım. Burada alt katta bir girişte yatak odamız mevcut. Gördüğünüz gibi en küçük odamız on yedi metrekare büyüklüğünde. Salonumuz otuz dört metrekare büyüklüğünde. Bir herhangi bir villanın normal komple zemin oturumu kadar. Burada gördüğünüz gibi büyük bir e, yatak odamız var. Yatak başlığımız karşıda tam bak burada şöyle hatta.
Şunlar şöyle oynanıyor arkadaşlar. Kitap okumak isteyenler varsa akşam böyle loş ışıkta gayet güzel oluyor. Hemen karşı tarafımızda mutfağımız mevcut. Mutfağımız da oldukça güzel ve geniş kullanışlı. Hepsindeki malzeme kullanılmış yemek masasını buraya atabilirsiniz, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yan tarafa salonumuza geçelim. Biraz hızlı çekmiş olabilirim bu ön tanıtma. Bu da, bunun daha güzel bir videosunu çekeceğim.
Arkadaşlar dediğim gibi
Büyük bir salonumuz var. Salonumuz da oldukça güzel. Hemen zaten buradan e, havuz havuza çıkıyorsunuz. Havuzun önünde zaten büyük bir terasımız var. Spot aydınlatmalarımız, desenlerimiz oldukça güzel. Böyle boydan pencereler kullanılması eve ferahlık katıyor. Ben daha çok seviyorum açıkçası. İçimi açıyor yani. Karşı tarafta T V bağlantı yerlerimiz var. Lüksün sınırı yok. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Ufak tefek isteğiniz değişiklikler isterseniz bunlar müteahhite bildirilir ve yapılabilir arkadaşlar. Arkadaşlar üst kata geldiğimizde yine sağ tarafında ortak bir W C banyomuz mevcut.
yukarı doğru geçelim.
Hepsinin metrekaresi oldukça geniş ve kullanışı büyük. Burada yan tarafında yine bir yatak odamız var. Yani e, demek istediğim her şey sizin zevkinize kalmış. Burada, bu tarz büyük yerlerde, büyük rakamlı yerlerde ciddiyetiniz olduğunda güzel bir pazarlık payları oluyor arkadaşlar. Burada yine bir çamaşır odamız var. Gördüğünüz gibi çamaşır odamız mevcut. Burada bir yatak odamız var. Güzel, kullanışlı. Balkonumuz ön tarafa çıkıyor. Şöyle gösterelim. Şöyle bahçeyi alalım istersen. on numara beş yıldız, tamamen müstakil bir ev arkadaşlar. Yani yani emsallerine göre şimdi bu bölgede üç yüz metre, iki yüz seksen metre arsalara altı buçuk, yedi buçuk, sekiz milyona kadar isteyenler var. Tabii bütçeniz varsa böyle büyük beş yüz metre almak daha mantıklı. Zaten bir tane villa var efsane, zaten onun da videosunu çektim, yükleyeceğim arkadaşlar. Fiyatı uygun, eşyalı. Burada da bir yine ebeveyn banyomuz mevcut. Burada tekrardan geniş bir yatak odası var. En geniş yatak odamız da bir tanesi bu. Gördüğünüz gibi yatak başlığımız burada. Arkadaşlar umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hızlı bir video oldu. Daha güzel çekimi de gelecek. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden saygılar, sevgiler. Kendinize çok iyi bakın.